Selamun aleyküm. yirmi beşinci cüz birinci ders Hafıza Haritası. Net göstermeye çalışıyorum ama evet. Evet, dersimize başlayalım. yirmi beşinci cüzün birinci dersi. Bir, e, şimdi yirmi beşinci cüzün e, çivisi soğanlıktı. yirminci sayfa Fatih Sultan Mehmet. beş yüz gailesiz. Gaye yok. Gaile, gailesiz yaşıyoruz. Yaşayanlar için diyelim. Biz de öyle yaşamayalım. Fatih Sultan Mehmet sokak, İstanbul sokaklarında tebdili kıyafetle gezerken Soğanlık mevkiine gelmiş. Oraya gelince gelinceye kadar gençler neyle meşgul diye inceleme yapmış. Onlarla konuşmuş, sohbet etmiş. Büyük kısmının gailesiz olduğunu, boş heva peşinde koştuğunu görünce biz nerede hata yaptık ki bu gençler heva ve heveslerin peşinde bu dünyada e, neden bulunduğunu bilmiyor deyip çok üzülmüş. Etraftakilerini gördü mü? Gördün mü? Efera ey eyte. Efera eyte. Etraftakilerini efera eyte. Gördün mü aslında da? Efera eyte etraf gibi geliyor. Efera eyte. Aman ucu yokmuş. Bir dakika kalem alayım. Efera eyte gördün mü? Minet tehaze. Kimseyi takılmış, edinmiş. İlahehü ilah. Hevahü hevasını ve evvallehullahu Allah dalaleti düşürmüş. Ala ilmi bir ilim ile e, ve de diyor hateme hatem mühür vurdu. Ala sem'ihi kulağına ve kalbihi e, ve kalbihi ve kalbine ve ceale e, yaptı ala besira e, besa besarihi gışaveh. E, burayı böyle hızlıca ve gış diye perde çekiyorsunuz. Gışaveh sert bir perde çekilmiş gibi. Sertçe. Gördün mü?
Hevasına tabi olmuş. Hüve o, hüve hı. Ve de diyor dalalete düşürdü Allah onu ala ilmi bir ilim üzere hateme e, mühür vurdu ala kalbihi kalbine ve sem'ihi kulağına ve kalbihi ve kalbine ve ceale ve yaptı ala basarihi görüşünü basiretinin önüne bir perde. Gışaveh. Femen femen yehdi yehdihi min ba'dillah ba'dillah Allah'tan sonra onu artık kimse hidayete getiremez. Ona hidayet yok Allah'tan sonra. Allah bu kadar kalbini, kulağını, basiretini böyle kapattı, damgaladı. Hateme e, mühür demek. Efela tezekkerun. Keşke zekalarını çalıştırmış olsalardı. Şimdi Fatih Sultan Mehmet de bu gençlerin bu haline üzülüp bizim nerede hatamız oldu ki bu tebaanın evlatları böyle başı boş hevanın, hevesin peşinde geziyorlar diye düşünüyor. Dediler ki ve kalu, şimdi o gençler konuşuyor ya. Ma hiye illa hayatuna dünya. Dünya hayatından başka bir hayat yok. Nemütü ölüyoruz ve nahya diriliyoruz ve ma yulhikûne ille dahr. Zamandan başka bizi öl, e, ortadan kaldıracak bir şey yok. Bize, bizi etkileyen şey zaman. Biraz duraklatmam gerekiyor. Şuradaydı herhalde. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çocuk geldi. Kapıyı açmak zorunda kaldım. <clears throat> Ve kalu ma hiye illa hayat, şüphesiz e, illa hayatuna dünya, dünya hayatı e, var, başka hayat yok. E, nemütü ölüyoruz ve nahya diriliyoruz ve ma e, yuhlikûne helak etmez bizi illa dahr, zamandan başka hiçbir şey bizi helak etmez diyorlar. Ve ma lehum, onlar bi zalike bu e, yok bizim, onlar diyorlar. Onlar yok onların bi zalike bu konu hakkında min ilm, ilimleri yok onların.
İnhum onlar illa yezunnun. Onlar sadece ne yapıyorlarmış? Zannediyorlarmış. Bir zan üzere imişler onlar. Ve iza evet ve iza tutla okunduğunda aleyhim onlara, onların üzerine okunduğunda ayatuna ayetlerimiz beyinatim açık bir şekilde ayetlerimiz onlara beyan edildiğinde mâkâne dediler, oldular. E, hüccetehüm hüccetleri onların e, ol, bulmuş olduğu hüccet delil ayetlerimiz onlara açıkça okunduğunda onların delilleri, hüccetleri illa en kalu demeleri dışında kalu'tu eğer ki bu dediğinizde bi abaina babalarımızı tutup getirin. Kalu babalarımızı tutup getirin dedim demeleri dışında yani kuntum sadıkın eğer doğru sözlü iseniz babalarımızı tutup getirin. Hani ahiretten bahsediliyor ya. Eğer öyle bir şey varsa hadi ölmüş gitmiş adamları alın gelin demeleri dışında başka bir hüccetleri de yokmuş. B. Birinci bölüm. Bölüm. Kul, e, kulillahu de ki Allah yuhyiküm diriltir. Sümme yumitüküm öldürür. Sümme sonra da e, diriltir. Öld, sonra öldürür. Sonra yecme'uküm cema, cemaat haline getirir. Cem eder, toplar. İlâ yevmil kıyameti kıyamet günü. İlâ illaki yevmil kıyameti kıyamet günü la raybe fihi onun hakkında şüphe olmayan kıyamet günü cem eder. Velakinne velakin ekseran nasi insanların ekserisi la ya'lemun alemeden geliyor. Dikkat edin. La ya'lemun bilmiyorlar. Ekserisi insanların velakin diyor. Ekserisi nasın bilmiyorlar. Velillahi Allah mülkü semavati vel erz. Ee, mülkü, maliki, e, hükmü, hükümran olan, sahibi olan, nasıl yorarsanız kralı olan Allah'tır. Nerenin? Semanı ve arzın. Arz ve sema diye bakınca böyle aslında çok küçük bir noktaya baktığımızın e, farkına varın. Sema ve arz bizim şu dünyada yaşadığımız yer Allah'ın mülkünün içerisinde zerre kadar bile yer işgal etmiyor.
Ve yevme gün tekûmü saatü, saatin geldiği gün, saatin günü. Yevme izi yehserul mübdilûne mübdilûn. Ee, yehserul mübdilûn. De ki e, velakin orası da değil. Burayı hatırlayamadım. Yevme o gün. Yehsirul mübdilûn. Saat o gün esir olacak müptela olanlar. Saati ha, kıyamet koptuğu gün onlar da oraya esir kalacaklar. Yehserul mübdilûn, müptela olanlar. O neyin ne olduğunu bilemeyenler. Tam kelimesini hatırlayamadım oranın. Teral ve tera görürsün külle ümmetin casiyeh. Sen görürsün diyor e, tüm ümmetleri, külli ümmetleri, bütün ümmetleri diz çökmüş olarak görürsün. Yani o saatin geldiği kıyamet vakti. Küllü ümmetin tud'a okunur ila kitabiha, kitapları okunur tüm ümmetlerin. Külli ümmetlerin kitabı okunur. El yevme yevme e, tuczevne ma kuntum te'melun. Bu da diyor hani kaydedilmiş o gün tuczevne e, cezasını alır. Hak ettiği şeyin yaptığı amelin karşılığını alır. Bütün ümmetler. Ümmetler okunuyor ya orada. Orada ümmetler olarak değil de yani kişi kişi de alır. Tek tek de alacak onu. Evet. Haza bu kitabuna kitabınız yandiku yandiku bu kitabınız söylüyor aleyhimizde hak olanı yandiku diyor. Yandiku aleyküm sizin e, bil hak hak olarak doğruyu sizin aleyhinize bu kitap söylüyor. Çünkü onlar ne oldu? Bu kitap kayıt oldu. Sağdan soldan melekler bizi kaydediyor. İnne künne bu kitap derken Kur'an-ı Kerim'den bahsetmiyor. Kişinin e, sağındaki ve solundaki e, meleklerin e, tutmuş olduğu kayıt kitapları çıkıyor. İnne künne nesteh nestensihu ma kuntum te'melun. Amelleriniz yazıldı. Sizin. İnna sizin diyor. İnna Kunna nestansihu ma kuntum te'melun. Amelleriniz şüphesiz bizim e, unutmadan yazılmış bizim amellerimiz denecek. Hani kitapları eline ya bunu da mı yazmış? Mesela en küçük bir şey o. Bunu da mı yazmış? Bu da mı kayda geçmiş? Her şey orada kayıtlı. Hâzâ kitabuna yantiqu aleyküm bil hak. İnna kunna nestansihu ma kuntum te'melun. İkinci bölüm. Üzerimde bir ağırlık var bugün. Gerçi biraz e, şu bu dönüşü de tamamlasak biraz daha kafamız rahatlayacak. Bayağı zorluyor beni. Bir taraftan Ahmet'le ders, bir taraftan burayı toparla, bir taraftan kayıt yap. Bir de Asi, Asiye var. Kur'an-ı Kerim dersi yapıyoruz. Okuma dersi onunla da. Fe emmellezine fe emmellezine amma diyor amenu iman eden kişilere gelince ve amilus salihati salih amel işleyen iman eden kimselere gelince fe yudhiluhum dahil eder Rabbihum Rableri fi rahmetih rahmetine dahil eder Rableri onların Rableri rahmetine onları dahil eder. Zalike huvel fevzul mübin. Açık bir e, ferahlıktır, kurtuluştur bu. Ve emmellezine keferu kafir olan kimselere gelince efelem tek, e, tekün ayati tutla ayetlerimiz okunmuyor muydu aleyküm sizin üzerinize? Size ayetlerimiz okunmuyor muydu? Festekbertum kibirlendiniz ve kuntum kavmen mücrimun oldunuz mücrim bir kavim denecek diyor o kafirlere. Ve izâ qîle denir inne ve'dallahi hakkun Allah'ın vaadi haktır. Ve saatu ve saat la raybe fiha hakkında şüphe olunmayan saat. Ultum de ki ma nez e, nedri mesa'ah işte saat. Merak ettiğiniz saat. Mes mesa'atu in inne zunnu illa zanna.
İlla zünnü dediniz, nedir bu saat? Zan var. İlla zan dışında, bak zan var. Zan dışında kesin bilgimiz yok. Hani hala, hala sonra nedir bu saat? Mesa'atü inne zunnu zannediyoruz. İlla, illa zanne ve me nahnu bi müstekinin hakkında bizim bunun hakkında bir bilgimiz yok. Zan ile zannediyoruz. Zanları var sadece ortada. Sadakallahul azim. Üçüncü bölüm burası da. Allah yar ve yardımcımız olsun. yirmi beşinci cüzümüz bitti.